Ev sahibi olan insanların olduğu bir yer olarak düşünüyorum. Muhtemelen burası da İspanyol merdivenlerine geldik gibi. Oranın videosunu da şimdi size açacağım. Topografik olarak, haritasal olarak geldiğimiz yer burası. Ama başka, ha evet evet doğrudur. Muhteşem bir yer. Evet. Şunu öğreneceğim size diyeceğim. Orada Malcuzari Rus değildir. Ve burası da ünlü İspanyol merdivenleri. Meşhurluğu nereden geliyor? Yakınında İspanyol Büyükelçisi olduğu için, Büyükelçiliği olduğu için geliyor. Şöyle gemi şeklinde bir dayı oradan su aldı. Karşıda da bir heykel göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben sizin yerinize tüm ameleliği kendim üzerime bizzat aldım. Ne karşılığında? Sadece size göstermek için buraları. <laughs> Yoksa <laughs> işin şakası bir yana gerçekten kendim de çok eğleniyorum. Video çekerken de çekmezken de ee, şu dokuyu, şu kokuyu yaşıyorsunuz, her dokuyu hissediyorsunuz. Merdivenleri hızlı çıkma gibi bir huyum var. Koşa koşa çıkıyorum. Hiç dayanamam. Öyle. Evet. Merdiven. Hadi çıkalım o zaman. Hadi hadi hadi. Evet. Hay. Oh, daha var arkada. Bakalım nereye çıkmışız. Aa, evet. Burada. Ee, bir dahaki hedefimiz ordular. Oraya çıkacağız. Evet. Çıktık. Çıktık. Nereye? Olamaz. Şehre. Oh. Ve Bir merdiven daha mı? O zaman zaman Allah'ım. Bugünkü binlerce merdiven çıktım bugün. Bayağı yükseldik. Binlerce çıktığım merdivenden birkaç tanesini söyleyeyim mi? İkinci Victor Emmanuel anısına, tabii şehrin en büyük meydanındaki en büyük, hani o büyük atında sahip olmuş olduğu heykelin olduğu yere çıktım. Tam yarısına çıktım, inecektim. Polis dedi hayır, tamamla. Niye dedim? <laughs> Çıkış Oscuto other line. Diğer taraftan çıkış. Çıkış diğer taraftan olduğu için ben de tekrar merdivenleri tamamladım. Çıkış olduğu yere gittim. Sonra çıkış yaptım. Ve
Er sagt, der Fotos siehst du unvorteilhaft aus. Kann ich dir jetzt schon sagen, die werden dir nicht gefallen.
orayı da tırmandık. Demek ki hala spor iyi bir şeymiş. Ve biz de yani bu sayede tabii Allah'a şükür sağlığımızda, sıhhatimizde bir sıkıntı yok. Ee, zıplaya zıplaya, koşa koşa e, bu tarihi alanda e, hakkını verebiliyoruz. Allah bize hacca da gitmeyi nasip etsin. Oranın da fiziksel bazı zorlukları var. Şimdi buraya geldin, oraya gitmiyorsun demek ki. <laughs> Ama bakın <laughs> oralara, kutsal topraklara da gitmek olur ama şimdi inşallah yarın Vatikan'a da gideceğim. Yani bu <laughs> gezi bana biraz piyangodan çıkmış oldu. Sınavda dereceye girdiğim için e, sağ olsun Türk Neonatoloji Derneği bu bizim e, emeklerimize karşı, çabamıza karşı cömert davrandı ve tüm masraflarımızı e, karşıladı ve Roma'ya bu sayede geldik. E, otel ve uçuş masrafları dahil, kongre masrafları dahil. Ondan dolayı da yani bu biraz bedavaya geldi. Organize olmuş olsaydı bir ailecek turda isteyebilirdik, yapabilirdik. Ama şimdi sadece ee, biz geldik. Ee, tabii diğer vecibelerimizi de uygun zamanda Allah ömür verirse, ölmezsek kalmazsak e, yapacağız. Ee, burada da tabii Roma'nın bendeki değeri çok fazla.
Yani Roma İmparatorluğu e, yüzyıllardan beri bizim atalarımızla sağlam savaş içerisine girmiş bir imparatorluk. Batı'nın eski Roma ve yeni Roma olmak üzere, hatta yerine göre e, tek e, Tanrı inancıyla da mücadele içine girmiş zamanları da var. Ama sonrasında tabii Hristiyanlığı benimsemeleri, tek Tanrı inancı ya da Tanrı inancına sahip olmaları da e, pozitif ya da değişken kendi düzenlerine göre İslamiyet'ten öncesinde de kabul eden ya da bunu uygulayan insanların olmuş olması bizle ilgili, geçmişimizle ilgili e, olumsuzlukları gösteren şeyler. Ama şu da var. E, Marcus Aurelius'tan bahsettik. Marcus Aurelius zamanında e, onun öğretilerine baktığınız zaman e, gerçekten e, çok güzel bir imparator olduğunu görüyoruz. Çok değerli. Bu da az önceki gemimiz. Bir tane daha. Birkaç tane kitabı var. Bir kendi, kendi düşüncelerim diye. Bir tane de unutma, mutluluk çok az şeye bağlıdır diye. Çocuklarla okumuştuk. Ee, çok sevdiler. Onların da anlayabileceği bir dilde. Ee, bazı şeyleri planlamayı, bazı duyguları, bazı işleri e, durdurmayı, yani kontrolle, kontrollü götürmeyi, çalışmayı, işin hakkını vermeyi ve e, işin hakkını vererek çalışmayı, çok e, özverili çalışmayı e, ve çalışırken daha iyisini, en iyisini, elinden gelen en iyisini yapmayı e, ve bunları herhangi bir kahramanlık, para, mal, mülk, değerli değil, sadece iyi bir e, işini iyi yapmak için yapmayı öneriyor. Yani diyor ki bir fırıncısın, ekmek yapıyorsun, ekmeğin en iyisini yap. En iyisini yap ki insanlar, çocuklar, öğrenciler bu ekmeği okula gittikleri zaman yesinler. Evet, güzel bir ekmek yedik. E, mesela e, evdeki insanlar yesin, öğretmenler daha iyisini yemiş olsun. Bunu herhangi bir şeyle kıyaslamıyor. İyilik ya da e, daha iyi olan bir şeyi herhangi bir şeyle kıyaslamıyor. E, yani bir sonucu olsun, bir karşılığı olsun ya da e, bir değeri olsun, bir şey taşısın demiyor. Yani e, sadece en iyisini yapmak için.
Ve bu şekilde e, eserler bizim çocuklarımızın bile hoşuna gitti. Çok mutlu oldular, çok memnun oldular. Gerçekten çok başarılı. iki bin sene önceki bir insanın şu anki günümüzde bile bize e, çok e, anlamlı katkılar sağlayacak eser yazmış olması e, gerçekten e, inanılmaz bir güzellikte bir olay. Burada da şöyle bir Porta Clarissa Eric Maria Virginie Centrini. Yani böyle güzel şeyler işte Roma tarihi dediğim gibi her yer tarih. Yani e, maalesef bizim hadi elin yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu gülle sanırmış diye bir hikaye var. Ee, daha önce aa işte İstanbul'da güzel çok tarihi bir yer ya işte falan diye düşünürken yani burada yaklaşık şu an yirmi dakikalık yürümemde her yerde mi arkadaş, her yer mi tarih kokar? Buram buram bu kadar tarih kokan, bu kadar güzel yapısı olan başka bir şehir olduğuna olacağına inanamıyorum. Yani bu kadar uzun süre günlerdir saatlerce yürümeme rağmen e, bu estetik bir türlü <laughs> bozulmadı. Hayran kaldım. Yorulmuyorum. Şu şehirde koşturmaya yorulmuyorum. Bir gün yürüyorum, yorulmuyorum. Taksiye binmedim hiç. Binmek istemiyorum. Çünkü sokaklarla e, tanışmak istiyorum. Sokakların